Ya açılmadı.
İkinci monitörü kırdım.
Amına koyayım.
İkinci monitörü kırdım.
Ya şaka mısın?
Ne?
Ben monitörü, ben monitörü kırdım.
Ya oğlum şaka mısın?
Trendyol.
Ne?
<laughs> Kayıt aç, kayıt aç.
Kamış, o monitörü at.
Amına koyayım.
Kamış, ekranda hiçbir şey görmüyorum. Monitörü at.
Ben kafam.
Nasıl kamera mı aç?
Kamera aç. Bak.
Bir dakika.
Kamera açabiliyor mu?
Bu kadar görüyorum.
Ne görüyorsun?
Beni görüyor musun? Al.
Evet. Ay amına koyayım ya.
Ananın amı.
Kanka of.
Ay gerisi.
Geçtim! Geçtim! Geçtim!
Geçtim! Geçtim! Siz o siz geçtim! Geçtim!
Some people fall in love with the wrong people sometimes. Some mistakes get made, that's alright.